Bücür Cadı nereye kayboldu? Bir zamanlar ekranların sevimli Bücür Cadısı olarak tanıdığımız Merve Erdoğan, hiç kimsenin beklemediği bir anda ortadan kayboldu. Bunun gerekçesini duyanlar şaşkınlığını gizleyemedi. Küçük yaşta büyük başarılara imza atan Merve, Bücür Cadı'nın ardından 8 yıl süren bir ara vermiş, ardından sürpriz bir dönüşle Arka Sıradakiler dizisiyle yeniden karşımıza çıkmıştı. Burada tekrar büyük ilgi gören Merve, daha sonraları Bir Ömür Yetmez, Emret Komutanım Yeniden ve Sevdaluk gibi yapımlarda da muhteşem bir performans sergiledi. Ardından aniden ekranlardan kayboldu. Peki Merve Erdoğan şu an nerede ve neden ekranlara çıkmıyor? 2000'lerin başında Türk televizyonlarının yıldızı parlayan Merve Erdoğan, sevimliliği ve yeteneğiyle adından sıkça söz ettirdi. Bücür Cadı dizisinde canlandırdığı Zeliş karakteriyle gönülleri fetheden Merve, ekranlarda kısa sürede geniş bir hayran kitlesi oluşturdu. Ancak bu büyük başarıların ardından uzun bir süre ekranlardan uzak kaldı. Sonraki yıllarda Arka Sıradakiler dizisiyle büyük bir geri dönüş yaptı. Merve, bu dizideki etkileyici performansıyla tekrar parlasa da ne yazık ki tekrar ekranlardan uzaklaştı. Merve Erdoğan'ın ekranlardan bir anda kaybolması birçok hayranının kafasında soru işaretleri bıraktı. Ancak o, oyunculuk kariyerini bilinçli bir tercih yaparak geri plana çekti. Genç yaşta elde ettiği şöhreti bir süreliğine geride bırakıp kendini geliştirmek ve hayatında farklı bir yol çizmek istedi. Kariyerine devam ederken oyunculuk dışında da başka alanlara ilgi duyduğunu fark etti. Bu süreçte oyunculuktan çok kamera arkasında ve yapımcılık gibi işlerde yer almaya başladı. Merve, aslında sanatın her alanında var olabileceğini düşündüğü için kendini farklı alanlarda geliştirmeyi tercih etti. 2020 yılında müzisyen Mert Carim ile evlenen Merve daha sonra anne oldu. Oldukça mutlu bir evlilik sürdüren Merve, eşine ve çocuğuna zaman ayırmaktan keyif aldığını söylüyor. Önceliğini ailesine vermesi ekranlardan uzak kalmasının sebeplerinden biri oldu. Geçtiğimiz sene 30. yılımızı kutlamak en büyük dileğim diyerek romantik bir paylaşım yapmıştı. Ayrıca son yıllarda sahne sanatlarına yönelmiş. Televizyon dünyasındaki hızlı tempodan uzaklaşmanın ona iyi geldiğini, kendini tiyatroda daha fazla ifade edebildiğini söylüyor. Merve izleyicilerinin kendisini unutmadığını, sosyal medyada aldığı destek mesajlarıyla bunu hissettiğini söylüyor. Şöhretin bir dönem olduğunu vurgulayan Merve, artık huzur ve gerçek mutluluğun peşinde olduğunu dile getiriyor. İnsanların kendisini hatırlamasının onu mutlu ettiğini ama artık içinden gelenleri yapmak istediğini belirtiyor. Kendisine gelecekte ekranlara dönüş yapıp yapmayacağı da sorulmuş. Şu anlık böyle bir planının olmadığını ama doğru projeleri tekrar değerlendirebileceğini söylemiş. Genel olarak şu sıralar tiyatro ve kişisel gelişimiyle kariyerini sürdürüyor. Kim bilir, belki onu bir gün yine ekranlarda görürüz. Siz Merve'yi tekrar ekranlarda görmek ister miydiniz?